Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bir kere Toybox almıştık. Şimdi yine Toybox alacağız. Bakalım bu sefer çıkacak mı hesap makinesi ya da ses kaydedici.
Azra sence çıkar mı?
Ben çıkar.
Ben ben ümitliyim, bence çıkacak.
İrfan yolumuza.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Artık alacağız değil mi Azra? Hadi geldik.
Toybox alacağız. Şimdi geldik. Burada. Gördüğünüz gibi Toybox'larımızı bulduk. Hatta yeni kutu da bulduk.
Bakayım.
Belki bunun içinde olabilir.
Evet arkadaşlar, burada kutular karışık.
Arka Arkadaşlar.
Kendiniz seçin bakalım.
Bir de bunu aldık.
Bir de bunu alacağız. Azra bir de onu mu alacağım?
Bunda yok. Sallanıyor.
Hı.
Bu çok ağır değil. Bundan da ses geliyor.
Arkadaşlar Zümra arıyor ama mıknatısımız yok maalesef.
Şunu bir alalım.
Tamam.
Bundan ses çıkmıyor.
Evet hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de böyle var.
Bak.
Anne ben de bunu alayım mı?
Tamam al.
Bunu, bunu alıyoruz. Aa ben de pembe.
Şunların ikisini bir merak ettim.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şöyle aldık birkaç tane. Şimdi bunları ödeyeceğiz ve eve gidip açacağız.
hadi gidelim. Evet şimdi gidiyoruz. Hadi yürüyün bakalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok heyecanlıyız oldu.
zaten mecbur çıkmayacak bence.
Çıkmayacak mı sence?
Ama arkadaşlar ben biliyorum böyle çok az ses çıkanlar gerçekten onlardan hesap makinesi falan çıkabiliyor. Ama yani ben hesap makinesinden umutluyum.
Evet.
Şey, ses kaydedici bence çıkmayacak. Sadece şey.
Arkadaşlar bu çok değişik bir şey daha.
Sen ne aldın Azra?
Bu.
Şimdi gidiyoruz eve arkadaşlar. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, Zümra ile Azra'nın arkadaşları. Bunlar da merak ediyorlar toy boxlarımızdan neler çıkacak. Hadi görüşürüz kızlar.
Evet arkadaşlar şimdi geldik ve açacağız ve elimizi yıkadık.
O zaman ben şundan.
Ben pembeyi açıyorum.
Ben bundan başlıyorum.
Sonra bir tane daha açıyoruz. Ne?
Hadi bakalım.
Çünkü bir tane, çünkü ee, şey bir tane aldık.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de.
Şöyle kırmızı bir kutu çıktı.
Aa bana, bana da çıktı. Abi de sakız çıktı arkadaşlar benden.
Hatırlıyorsunuz bir önce çıkmadı.
Buradan mı açılıyor?
Hı?
Buradan mı açılıyor?
Ne?
Bu.
Aha.
Yırtıldı.
Bir şey olmaz. Yırtılsın.
Ah.
Arkadaşlar bunu açmak çok zor. Ben zorlanıyorum şu an. Oy, gördünüz mü? Bu Ahmet.
Bizim arkadaşlarımız geldi. Onlarla beraber açacağız. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar pembe çıktı.
Hadi doğru oyuncak.
Pembe kutu.
Bak şöyle bir şey. Videonun sonunda açacağız zaten.
Ben siyahım.
Yeşil mi aldın?
Evet.
Tamam.
Bakın bir tane daha sakız çıktı. Ben şuraya koy.
Evet. Pembe çıktı kutusu.
Benimki de çıktı bakın. Benimki de pek çıktı. Yiğit'inki mavi. Yiğit en şanslısı.
What?
Ama uzay şeyi çıktı. Neyi? Bak uzay şeyi. Uzay. Bu sakız sakız.
Ben bunu açmak istiyorum.
Ben yeşil. Aa, ben de kırmızı.
Açamadın mı bunu?
Bence bundan da pembe çıkacak.
Çıkacak mı?
Aa, turuncu.
Tamam. Azra böyle bir oyuncak çıkarmış, buraya koymuş. Yere düştü.
Aa, bir tane aa yokmuş. Aa, bir tane var oyuncak. Ay.
Aa bak ne çıktı. Dur bakalım.
Oy düşüyor arkadaşlar.
Çıkmadı yine.
Ay bana bir şey yapışmış.
Evet gel açayım.
Tamam. Evet şimdi ben bunu açıyorum.
Aynı şey çıktı yine.
Ya, Zümra düşürüyorsunuz.
Ya bu ne, hep değişik değişik oyuncaklar çıkıyor.
Benim şeyim ne?
Adam Ne çıktığını gösterin, tamam mı?
Benim de. Aa, bir tane daha turuncu.
Aç aç. Bunu bir tane daha aç.
Ben bu sefer şu sayıdan.
Çıkmadı yine.
Ya ben sarıyı alacaktım.
Hep aynı şeyler çıkıyor bu arada, farkında mısınız?
Malzeme.
Farkında. Yeşil kutu aldım.
Ya.
Bunu açıyorum. İçinden de yeşil kutu çıktı. Bakalım.
Evet. Şimdi sarı.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Sarı.
Değişik bir şey.
Sarı. Sarı.
Ee, bitti galiba.
Yok bitmedi.
Tamam, siz de açın hadi.
Bitti.
Çünkü bitti var.
Ama bir tane sarı kutu.
Arkadaşlar şu an iki üç tane kutumuz kaldı. Bakalım çıkacak mı?
Ben açayım.
Aa sakız.
Bir türlü çıkmıyor arkadaşlar ya.
Evet. Çıktı. Ay.
Ben hep aynılarını seçmişim. Ve açayım. Bitti mi? Ne oldu? Bitti tabi.
Bakın bitti arkadaşlar. Bitiyor. Ve bitti.
Bu kadar.
Çıkardın mı oyuncağı? Evet arkadaşlar, biz bu çöpleri toplayıp bir gelelim bence. Her taraf çöp oldu çünkü.
Tamam hadi. Hadi toparlayalım buraları. Şöyle arkadaşlar.
Topladıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çıkan sakızlar ve çıkan oyuncaklar.
Evet. Şimdi açalım mı anne?
Şimdi oyuncakları açalım mı?
Açalım.
Başlayalım bence de.
Benim, benim bir tane
Tamam, istediğin oyuncağı aç.
ben şunu açtım.
Bakalım. Aa, bu çok değişik bir şey. Dur, yapım kılavuzu nerede? Bu mu?
Bakın arkadaşlar bana bu
Hadi.
Bakayım o ne çıktı Azra.
çıktı. Bana açıyor.
Hmm. Arkadaşlar şöyle. Bilmiyorum bunlar ne. Bunları çözmemiz uzun sürecek.
Arkadaşlar.
Ama hesap makinesi ve şey çıkmadı.
Bana hepsi takıyor.
Evet.
Ne yapacağız? Bunu da buraya takıyoruz. Bu böyle.
Arkadaşlar şöyle bir tane oyuncağı yaptık ama yapılması çok uzun sürüyor.
Arkadaşlar.
Biz bir yapalım.
Evet.
Yaptıktan sonra tekrar bir gösterelim size.
Evet.
Arkadaşlar böyle şey çıktı. Bu da eksi X. Bu.
Evet arkadaşlar, oyuncaklarımızı açtık ve böyle oyuncaklar çıktı ve yine e, şey çıkmadı, ses kaydedici ve
Evet.
<laughs> Hesap
hesap
Bir de
makinesi.
makinesi çıkmadı.
aslan çıktı bakın.
Hüsran arkadaşlar, hüsran. Hüsran.
Ama ben anlamadım, bu ne işe yarayacak yani.
Bunlar çıktı arkadaşlar. Zümra şu oyuncağı beğendi. Favorisi bu X O X oyunu.
Bir de şunu çok beğendim ben.
Bir de
Bunu böyle çeviriyorsunuz. Buradan ne gelirse o işareti yapıyorsunuz elinizle.
o işareti yapıyoruz. Bu da maymun muza ulaşmaya çalışıyor. Bu maymunu oradan geçiriyorsunuz arkadaşlar. Muza ulaştırıyorsunuz.
Çok kolay bir şey. Bak, en buraya.
Muz nerede?
Burada bak.
Evet, bu da tırtıl, kelebek.
Benim sevdiğim benim su ve su.
Evet.
Bu da, bunlar da iki tane ayı,
Dı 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 dı.
Aslan yani.
aslan. Bu da, şunlar ne?
Bakın bu çok güzel. Bunlar da arkadaşlar bakın bu eli böyle şey, bakın nedir onun ismi? Bakın böyle yapıyorsunuz. Bunları deviriyorsunuz.
At bak.
Deviremedim.
Bakın el baksısı.
Öyle değil, öyle mi? Oo. Evet, güzel bir oyunmuş.
Bu da güzel.
Evet arkadaşlar, bu da öyle bir oyun. Bunlar da sakızlarımız. Bu da X O X oyunu.
Bu da çok değişik bir oyun.
Bu çok güzel.
O, o ne
Çok değişik bir şey.
Bu da değişik bir şey.
oyunu söyleyeyim mi?
Aslanları mı beğendin?
Yo onu ve bunu.
Üzgün müyüz çocuklar?
Üzgünüz.
Evet.
Üzgün müyüz?
Bir de kelebek çıktı.
Üzgün müyüz?
Evet.
Hesap makinesi çıkmadı mı?
Ses kaydedici de çıkmadı.
Anne, bunu ben boyayayım mı?
Yani sevdiklerimizi üzülüyor.
Zümra üzüldün mü? Azra sen üzüldün mü?
Üzüldüm. Kimse arama. Bir dakika, sakın unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Ne?
Bay bay.
Bay bay.